Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımda kardeşim var. Bugün ne yapacağımızı anlatayım. Bugün bir tane burada gördüğünüz olarak bir tane Jenga'mız var. Jenga oyunu oynayacağız bugün. Evet. Şimdi Eren çek onu. Evet arkadaşlar, şimdi döktüm buraya gördüğünüz üzere. Ama Jenga'yı nereye alacağım? Dur o zaman şöyle yere koyalım. Heh, şunları bir toparlayalım bir. Heh, tamam. Şimdi başlayalım. İlk önce elimize 3 tane alalım. İnşallah düzgünce yapabilirim. Çünkü çok korkuyorum devrilecek gibi. Arkadaşlar. Biraz uzun sürecek. Evet arkadaşlar, şimdi dizdik gördüğünüz üzere. Evet, şimdi oyuna başlıyoruz. İlk taş kağıt makasla Eray.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. İkimiz de makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Gene makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Sen kağıt yaptın, Eray makas yaptı, ben de taş yaptım. O zaman ben başlıyorum oyuna arkadaşlar. Şuradan başlayacağım. Yok. <laughs> Nereden başlasam korkuyorum çünkü bir anda düşer diye. Aldım.
Bir tane.
İnşallah hemen yıkmam.
Şurada.
<laughs> Yıkılıyor, yıkılıyor. Dur dur. Oo. Şuradaki de aldı. Biraz yamuk ama şurada küçük bir delik çıkacakmış gibi. Eray oynattırma lütfen. Aa, arkadaşlar bu arada cezamız da var. Hadi Eray.
Ceza ne?
Bilmiyorum. Allah! Eray cezayı çekecek arkadaşlar. Hadi toplayalım şunları Eray. Jenga'ya dizelim. Yani kutunun içine koyalım, kutunun içine.
Bitti mi?
Kutunun içine koyalım ya da başka bir videoda cezayı yapacağız arkadaşlar. Çok abone gelirse. Abone ve like gelirse. Hadi koyalım hızlıca. Evet arkadaşlar, biz bunları koyacağız. Evet şimdi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.